Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bilim kurgu hikayesi anlatmak istiyorum. Belki bir hikaye değildir. Belki bir gerçektir. Hikayemizin adı Erime. Hikaye şöyle. Dünya, Rönesans akılcılaşması ve okyanussal gezinim, metalaşmanın kalkışına kenetlenmişken teknosermaye tekelliği tarafından ele geçirilmiştir. Lojistik olarak hızlanan teknoekonomik etkileşimsellik, toplumsal düzeni kendi kendini karmaşıklaştıran denetimsiz bir makineye doğru göçertmektedir. Piyasalar istihbaratı imal etmeyi öğrendikçe siyaset modernleşir, paranoya yükselir. Küre savaşlarıyla birlikte ceset sayısı tırmanır. Gezegensel ticaret, Kutsal Roma İmparatorluğu'nu, Napolyonik kıta sistemini, ikinci ve üçüncü Reich'ı ve Sovyet Enternasyonel'i ezip dünya düzensizliğini sıkıştırma safhalarıyla artırmaktadır. Deregülasyon ve devlet arasındaki silahlanma yarışı birbirlerini siberoza iter. Yumuşak mühendislik kendi kutusundan sizin kutunuza sızmaya başladığında insan güvenliği bir krize doğru sendelemektedir. Klonlama, lateral genodata transferi, çaprazlama replikasyon ve siberotik, bakteriyel sekse geri düşüş sırasında bir sel gibi gelir. Yeni Çin gelecekten varmaktadır. Hipersinetik uyuşturucular dijital büyüyle birleşir. Retro hastalık. Nanospazm. <sighs> Tanrı'nın yargısının ötesinde. Erime. Gezegensel kırılganlık sendromu, biyosferin eriyip teknosfere karışması, terminal spekülatif balon krizi, ultravirüs ve tüm Hristiyan sosyalist eskatolojizminden arınmış, sığ sıyrılmış bir devrim. Televizyonunuzu yemeye, banka hesabınıza bulaşmaya, mitokondriyanızdan xenoverinize hacklemeye hazır. Makinik sentez. Deleuze-Guattarian şizoanaliz gelecekten gelir. bin dokuz yüz yetmiş ikinin denetimsiz nonlineer nano mühendisliği ile hali hazırda etkileşimdedir. Moleküler ve neotropik makineleri düzenlenmemiş molar ve entropik toplamalardan, işlevsel bağlanmayı antiüretken durağanlıktan farklılaştırmaktadır. Dünyasal erime tekilleşinde birleşen, yavaş yavaş kaybolan kültür, dijitek ısınımı adaptif manzarayla hızlanır. Yoğun bir lojistik eğrisinde normlanmış eşiklerden geçer. bin beş yüz, bin yedi yüz elli altı, bin sekiz yüz seksen dört, bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan altı, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on, iki bin on bir. İnsani olan hiçbir şey yakın geleceğe ulaşamaz. Korkunç.